Nergiz Hanım, Denizli bizim derneğimiz ne zaman kuruldu? Bildiğim kadarıyla Türkiye Alzheimer Derneği Denizli Şubesi olarak faaliyet gösteriyorsunuz burada.
Doğrudur. Evet.
Ne zaman kuruldu Denizli Bürosu ve merkezden de birazcık bahsedebiliriz o anlamda belki de ama daha ziyade Denizli'de.
Denizli şubemiz 2000 yılında Doçent Doktor Türker Şahiner Bey ve dernek gönüllüleri ile birlikte kurulmuş.
2000 yılında.
2000 yılında 14 yıllık, artık 15 yıllık olacak, 15 yıldır faaliyet gösteriyor.
Hı hı. Güzel.
Tabii biz dernek olarak kuruluşundan bugüne birçok atılımlarda bulundu. Yani Türker Bey kurmuş. Türker Bey ondan sonra görevi nedeniyle İstanbul'a gitmiş.
Hı hı.
Görevi Sultan Hanım, nöroloji doktoru yine Sultan Çağırıcı Hanım devralmış. Ve ondan sonra da şimdi de Kader Kurhan Başkanımız, Kader Hanım başkanlığında biz devam ettiriyoruz görevi.
Hı hı. Ama şu çok güzel bir şey değil mi? Mesela bakın Türker Bey çok güzel bir şey, hayırlara vesile olmuş 2000 yılında.
Aynen.
Ve takım çalışması herhalde çok güzel herhalde ki sizin derneğinizde. Sonrasında Sultan Hanım devam ettirmiş ve şu anda Kader Hanım'ın başkanlığında 15 yıldır süregelen bir dernek çalışmanız var.
Aynen.
İnşallah da ömür boyu sürer diyelim yani.
İnşallah.
Hı hı.
Çünkü güzel, bizim derneğimize aramıza katılan kişiler gelince ayrılmak istemiyorlar. Salı günleri toplantı yapıyoruz biz.
Hı hı.
Eğitmenlerimiz geliyor işte her salı yapıyoruz.
Her salı yapıyor musunuz? Hı hı.
Psikiyatri uzmanları geliyor işte, vücut ölçüm için, analiz için fizyoterapistler geliyor, nöroloji doktorları geliyor. İşte yine Barış Bey var psikolojik danışman olarak, psikolojik pozitif düşünceyle ilgili eğitimler veriyor. Ve yani hani buna benzer birçok konuda farklı kişiler gelip salı günleri her salı derneğimizde eğitimler veriliyor. Ve bu eğitimler her salı.
Bu kesintisiz her salı mutlaka var ama.
Biz 21 Eylül Alzheimer günü biliyorsunuz. 21 Eylül haftası bizim derneğimiz açılıyor ve Haziran okulların kapanışına kadar derneğimiz bir fiil açık. Ve her salı isteyen herkes derneğimize gelip bizim toplantılarımıza katılabilirler.
Ha, teklifsiz bir şekilde, randevusuz bir şekilde gelip katılabilirler.
Tabii ki de, tabii ki de.
Pekala, tam bu noktada bahsetmişken yerimiz neredeydi? Nasıl tarif edebiliriz? Veya telefon iletişim kaynakları veya telefon numarası tarzında bir şeyler de verebiliriz.
Salt, tabii ki de iletişimini vereyim. Saltak'ta Sıra Kapılar Mahallesi Saltak Caddesi olarak geçiyor. Arıkan Apartmanı No 44 Kat 7 Denizli.
Tarif gerekirse herhalde Doktorlar Caddesi'ne çok yakın bir noktadasınız.
Doktorlar Caddesi'nde evet, Kurşunlu Camii'nin üst tarafındayız. Merkezi bir yerdeyiz. Bulması çok basit. Yani hani o çevredekine 7.
7. kat demiştiniz herhalde değil mi?
katta doğrudur.
Yani birazcık insanların yukarı bakmasıyla görebilecekleri bir tabelanız da var bildiğim kadarıyla.
Tabii tabelamız da var ve kapıda da yine bir şeyimiz var. Levhamız var Alzheimer Derneği olarak. Zilimizde de yazıyor.
Oraya geldiklerinde mutlaka bir şekilde bizi görürler.
Gerçi o yeri bizden bahsetmişken o yeri kullanımınızı sağlayan bir beyefendi var değil mi? Onun isminden bir bahsetsek.
Onu da tabii ki de
Çünkü sizin derneğinizde geçen seneden beri ben de tanıştığım için o zamanki yerinizi de biliyorum, şu anki yerinizi de biliyorum.
şöyle göstereyim. Denizlili iş adamımız Sayın Musa Kasım Manasır ve değerli eşi, değerli eşinin binası burası. Bu daireyi bize bağışladı 1,5 yıl önce.
Hı hı.
Biz 1,5 yıldır bu dernekte, bizim yönetimimizle birlikte biz burada göreve başladık sayılır.
Metrekare olarak da bayağı güzel kullanımı değil mi?
260 metrekare.
Uygun.
Biz kermes yapıyoruz. Onu da <laughs> ucuca ekleyeyim o zaman.
Tamam.
Kermesler düzenliyoruz. Evlerden ikinci el eşyalar toparlıyoruz. Kıyafet ve benzeri her türlü aklınıza gelebilecek her türlü sizin ihtiyacınız olmayan ama bir başkasının işine yarayabilecek her türlü eşyayı toparlıyoruz. 3 odamızı bir oda hediyelik eşya, diğer iki odayı da kermes odası olarak döşedik. Gelenler de burada bunları görme şansı var. Yılda bir kez de biz kermes düzenleyip bunları orada halka sunuyoruz.
Yani çok düşük ücrete satıyorsunuz ve oradan elde ettiğiniz gelirle diğer şeyleri de kullanıyorsunuz.
Tabii, tabii ki de buradan yani sonuçta biz kamu yararına bir dernek değiliz. Kamu yararına bir dernek olmadığımız için çok yüklü bağışlar alamıyoruz firmalardan ve hayırseverlerden.
Hı hı.
Onun için kendi
Aslında bu engel değil belki de ama gider olarak gösteremediği için değil mi?
tabii ki de, tabii ki de.
Yoksa hiç kimsenin almıyoruz anlamında değil. Tabii ki kabul edersiniz yani yüklü. Yani birisi 1 milyon lira vereyim dese değil mi?
Tabii ki de kabul ederiz. Tabii ki de <laughs> seve seve kabul ederiz.
Yani. Evet.
Ama şu anki şeyler cüzi rakamlarda gelen yine de bağışlarımız var. Çok sayıda çok gönül dostu çevremizde var yani yapan, bağış yapan.
Hı. Tam o iletişim noktası demişken onunla isterseniz bitirelim ve o konuyu bitirelim. Biraz sonra ben size yine döneceğim.
Aha, tamam.
O irtibat adresi olarak ne verebiliriz? Arama motoruna mesela ne yazdıklarında sizi bulabilirler. Sayfanız var mı?
Tabii ki de var.
Hı.
Bir Face sayfasında Denizli Alzheimer, pardon, İstanbul merkeze bağlı olduğumuz için Türkiye Alzheimer Derneği Şubesi diye girdiklerinde bizim Face sayfamızda bütün etkinliklerimizi oradan takip edebilirler.
Yani Deniz Şubesi olarak sizin Face sayfanız var.
Tabii ki var. Var. Hı hı.
Alzheimer Derneği Deniz Şubesi dediğinde arama motoruna
Ama hep Türkiye Alzheimer Derneği Denizli Şubesi olarak girecekler.
Denizli ibaresi. Hı hı.
Tabii başında hep Türkiye Alzheimer Derneği ibaresi var.
Bir de telefon numarası verebilir miyiz?
Telefon numarası da 0258 242 63 40.
Hı hı. Onu bir kere daha verelim.
0258 242 63 40 olarak bu tabii dernek telefonumuz. Dernekte salı günleri olduğumuz için hani salı günleri genelde aramayı Arayabilirler.
Yaparlarsa bir karşılık bulabilirler diyorsunuz.
Tabii, aynen o şekilde.
Onun haricinde Face sayfanıza mesaj bırakabilirler belki de diye düşünüyorum size ulaşmak adına.
Tabii aynen olabilir, olabilir. Bir de hani zaten derneğimize geldiklerinde cep telefonlarımızı, özel numaralarımızı da hani veriyoruz. Oradan ulaşımları daha kolay oluyor.
Önemli olan bizim için ilk tanışma diyorsun. İlk salı günkü tanışmadan sonra oradaki hangi kişiyle irtibat kurmak istiyorsa o kişinin özel şahsi bireysel telefonunu alabilir diyorsunuz.
Tabii, tabii. Aynen. Aynen.
Size tekrar döneceğim Nergiz Hanım.
Hı hı.